Merhaba arkadaşlar, bugün size en ölümcül tuzak nasıl yapılır onu göstereceğim. Sadece arkadaşlar şu malzemelere ihtiyacımız var. Piston, demir bloğu, redstone meşalesi, redstone meşalesi, redstone arkadaşlar ve ahşap basınç plakası, meşe ağacı tahtası, lav kovası ve şalter. Hemen arkadaşlar şimdi hazırsanız yapmaya başlayalım. Önce arkadaşlar burada alan açmalıyız. Böyle 5 adım ilerliyoruz arkadaşlar. 3 blok kaldık şu anda. 4, 5. Tamam. Ha 5 değildi. 6, 7, 8, 9. Tamamdır. Burayı böyle büyütüyoruz arkadaşlar. 6'ya 9'luk bir alan olacak burası. 6'ya 9'luk. Buralara arkadaşlar pistonlar koyuyoruz. Burası arkadaşlar bir blok daha alta gidecek. Kazıyoruz burası. Burasını. Burada arkadaşlar demir bloklar koyuyoruz. Kuma da ihtiyacımız var arkadaşlar. Burasını arkadaşlar yanlış yaptık. Burayı kapatıyoruz. Böyle tamamdır. Tamamdır arkadaşlar.
Ve arkadaşlar böyle kırıyoruz. Sadece burasını kırmamışız. Buralarda arkadaşlar böyle redstone meşalesi koyuyoruz. Tamamdır. Buraya böyle üstüne basınç plakası tahta koyduk. Atakan ailesi. Harika bir tuzak oldu. Ama arkadaşlar bu yanıyor. Buraya da demir blok koymak istiyorum o yüzden. Acaba demir blok koysak çalışır mı? Tamam. Şimdi böyle yapıyorduk galiba. Makine delirdi arkadaşlar, böyle değildi galiba. Buraya arkadaşlar elmas blok koyuyoruz. Buraya arkadaşlar taş basamak alalım. Ve demir bloğu acaba böyle yaparsak olur mu? Hayır, olmaz. Neyse arkadaşlar. Bunu koymak zorundayız. Tamam.
Ve arkadaşlar koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Burası hazır. Şimdi burasını arkadaşlar böyle yapalım. Bakın arkadaşlar çalışıyor. Arkadaşlar böyle buraya şimdi ev yapacağız. Ev değil ama yine bir tuzak yapacağız arkadaşlar öldürmek için. Buraya mantığını göstereceğim arkadaşlar size. Buraya da arkadaşlar toprak blokla kapatalım. Makine çıldırıyor arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, blok koymayacağız. Makine çıldırıyor koyarsak. O zaman biz arkadaşlar böyle küp şeklinde arkadaşlar ev yapalım. Evet arkadaşlar, bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu çatısını da yapıyoruz. Bir evinize böyle merak edip girerse arkadaşlar hemen ölecek. Buraya arkadaşlar bedava elmas diye tabela yazabilirsiniz ve elmas koyabilirsiniz oraya. Arkadaşlar buraya ne koyuyoruz? Hatırladım. Buralarda arkadaşlar kırıyoruz ve piston koyuyoruz. Yukarıdan kırmalıyız arkadaşlar, buraları kıramıyoruz. Evet arkadaşlar, pistonlarımızı koyduk. Ve şimdi arkadaşlar bu pistonları böyle gizledik arkadaşlar. Burası da hep yanıp duruyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir sorun var. Ben hemen düzeltip geliyorum. Burasını arkadaşlar taş yapmak zorundayız. Tamamdır arkadaşlar. Taş oldu. Artık yanmayacaktır.
Burasını da taş yapalım arkadaşlar. Ve tamamdır. Burasını kıralım. Sadece pistonu gizlememiz gerekiyor. Ve arkadaşlar buraya böyle yapalım. Ve arkadaşlar buralara merdiven ekleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Artık yukarı çıkıp böyle şalter indirebiliriz. Arkadaşlar kafamızda da elmas blokları koyacağız. Bakın pistonların altına. Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi tuzağımız deneme vakti. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir soygunluk yapacağım. Aa, bakın arkadaşlar, burada evde var. Bakın elmastan ve demirden çok güçlü bir ev. İçeride acaba bir elmas falan var mıdır? Bir girip bakayım. Aa, aa. Evet arkadaşlar. Tuzağımız çalıştı. Bu harika bir ölümcül tuzak arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğendim diye yazmayı unutmayın. Böyle çok tuzaklı videolar var arkadaşlar. Oynatma listemin içinde arkadaşlar, oynatma listelerime girerek bu videolarımı izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar onları da lütfen like atıp abone olun ve şu anda abone ol butonuna tıklayın abone olmadıysanız. Ve arkadaşlar gün geçtikçe daha iyi videolar çekeceğim sizin için. Şu anda da arkadaşlar gece gündüz demeden video çekiyorum vallahi arkadaşlar, çok yoruluyorum. Sizin için lütfen bunları yapın. Eğer bunları yaptıysanız arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.